Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Döner Efsanesi oynuyoruz. Siz olmadan oynamıştım. Bunu yarın göreceksiniz ama şimdi ben yapıyorum. Hemen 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 hemen. Şu patateslerimizi doğrayayım. Karşıyım.
Ne istersen.
Durun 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 durun. Vereceğim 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 vereceğim. Durun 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 durun. Tamam. Birinci abimiz geldi. Ben hiçbir şey yapmam yani. Ben şikayetçi değilim. Ben şikayetçi adam değil. Ben bir şikayetçi adam değilim dostum. Michael Jackson geldi. Michael Jackson abimiz geldi. Ver paramı kardeşim. Kardeşim bu kadar para ne ya? Lan. Şu kadar kendime. Doya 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 doya. Bitmesin bitmesin bitmesin. Çok iyi bir tane oyun bu. Dostum. Aha. Çok iyi. Çok iyi gidiyoruz bu arada. Verin kardeşim, verin verin verin. Ver, ver, para para para. Çok iyi. Parayı ben severim.
Tabii ki.
Hemen soslarımızı koyuyoruz. Sosumuzu bilmiyorum. Şimdi. Çok iyi. Ama uğraşamayacağız galiba. Kardeşim bir dakika bir dakika, bekleyin bekleyin bekleyin. Bekleyin, stoplayayım stoplayayım. Abicim bir saniye istiyorum. Aha dönerimizi. Tamam ya. Çok bekleyin bekleyin. Ablamız geldi yine. Çok iyi gidiyoruz. 41 saniye kaldı.
Veriyoruz, veriyoruz, veriyoruz. Bekleyin, bekleyin. Döner kötü derseniz sıkın gidin ya. Evet arkadaşlar, oynuyorsanız bana bir tane bilgi verebilirsiniz ve restoranımız çok iyi olur belki. Sosumuz bitecek. Sosumuz bitecek. Allah Allah. Kardeşim seni unuttum. Pardon, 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 bekleyin, bekleyin ya. Sen bekleyin abicim. Yine de verdim. Abla, abicim sana ulaşayım. Dur, dur, dur. Bir dakika. Bunu da sadece bir tane alacağım, bu kadar ya. Basit ya. Şimdi bitti. Ha bakalım, çok iyi. Çok 12 ne lan?
The day is over.
300 mü? 300 mü?
El día ha terminado.
300. Çok iyi ya. Dükkana bas diyor. Yeminle bir şey diyor. Hangisini alalım arkadaşlar? Geliş. Bakalım bu ne?
Gelişmeniz gerekiyor. Patatesleri daha hızlı nasıl kesebileceğinizi öğretebilirim.
Bu ne?
Serinletici portakal suyu. Bu sıcaklıkla çok lezzetli.
Şimdi arkadaşlar hangisini? Kardeşim sesini kısar mısın? Şimdi arkadaşlar hangisini seçelim?
Gelişmeniz gerekiyor. Patatesleri daha hızlı nasıl...
Gelişmenizi seçelim. Artık çok iyi.
Serinletici portakal suyu. Bu sıcaklıkla.
Çok iyi. Hemen baskı yok. Neden bas?
O bir dolandırıcı dilenci.
Evet arkadaşlar, bunu belki bugün bekleriz.
Bir süredir görünmüyor ama ara sıra kaybolup geri dönüyor.
Gelmezse açıklam gelmez. 7 gün kaldı. 7 gün kaldı gelmez. Çok, çok iyi, 7 gün kaldı. Şimdi hemen bakın. Oo. Çok iyi. Bence bundan başladık. Çok iyi. Restoranımız çok iyi olacak. Woo! Portakal suyunu alacağım abicim.
Anlaştık.
Anlaştık. Anlaştık ama neye? Ateş attık. Başlıyoruz. Bismillah. Karşımda veriyorum, veriyorum. Sakin, sakincik, sakin, sakin. Al bakalım. Hadi sağ ol. Ya iki tane neden istiyorsunuz? Bir tane zor oluyor kardeşim. Bir tane zor oluyor, size söyleyeyim. Ha bir tane ver. İstedin Allah'tan yani. Bakın bakın bakın. İki elimle yapıyorum lan. İki elimle yapıyorum lan.
İkinize de veriyorum. Bana acilen 2 dürüm lazım abicim. Abiden 2 dürüm. Abiden 3 dürüm lazım. Hadi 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 hadi. Hemen attık. Döner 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 döner. Oh döner. Ha. Bakın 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 bakın. Sümüklü çocuk sana ver. Biraz uzun olacak vermek. Bu var. Sos.
Sorun değil.
Mayonez mi bilmiyorum, sos mu bilmiyorum. Abi almışsın, almışsın hemen. Al bakalım sümüklü çocuk. Git. Hadi yallah. Bekle, bekleyin, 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 bekleyin. Parayı alalım, parayı alalım. Almazsak olmaz. Değil mi? Şimdi kardeşim, ablacım bekle, ablacım, ablacım, ablacım. Çok uzun abicim. Küçük çocuk sen de geldi tabi oldu yani. Sağ ol, sağ ol. Tamam, çabuk, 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 çabuk. Karşımı benim kanalım. Yani istersen oyna derim ama ilk önce beni görüyor. Sen yapabilmezsin. Sen yapabilmezsin.
Ne istersen.
Bilmezsin abicim yani. Yeni bir tane bir şey lazım abicim. Bunu almışım, bunu almışım. Geliyorum, geliyorum, geliyorum çocuklar. Aha. Çok iyi. Sen çok hızlıymışsın. Sana vereceğim. Çok iyi. Bakın çok iyi gidiyoruz. Çok iyi gidiyoruz. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Karşı bekle. Gidiyorum bu. Oh! 7. Ya şunu da yapsaydım abicim ya. Yine bir tane portakal suyu alacağız galiba. Sıra 9. Buraya.
Hayalim, oyunun büyük bir başarıya ulaşması.
Ha?
En sevdiğin YouTuber'dan döner efsanesini denemesini iste. Senin desteğinle bu hayali birlikte gerçekleştirebiliriz.
Oo bak. Şimdi ben bir tane açıklama yapabilirim. Şimdi ben açıklama yapabilirim. Abicim. Bana Instagram'dan takip edin. Abi ben istiyorum, abi ben istiyorum derseniz size döner efsanesini söyleyeceğim nasıl indirilir diye.
Çok iyi. Şimdi arkadaşlar yorum açıklamada var.
Hayalim, oyunun serinletici portakal suyu. Bu sıcaklıkla çok lezzetli.
Instagram aldım. Ve
Serinletici portakal suyu. Bu sıcaklıkla çok lezzetli. Serinletici portakal suyu. Bu sıcak.
Yükleyecek misin?
Ben de yapacağım şimdi.
Tamam mı? Tamam dur. Bu video bitsin, bu video bitsin sana öğreteceğim, tamam mı?
Ya ben kendim buyuyorum. Öyle mi?
Ben veriyorum.
Tabii ki.
O meyve suyu. Artık buraya meyve suyu. Evet. Aa, burada parayı aldım.
Ne istersen.
Ne istiyorsun abi? Ablacığım, sen ablaya benziyorsun. Evet.
Yükledim.
Yükledin ama parayı yalan. Küçük çocuk sana vereceğim. Al bakalım. Sen de meyve suyu küçük. Ver paramı, ver paramı vermem.
Kanal
Bakın 12. Bunun kanalında abone olma yaz.
benim kanalıma
Beni 1000 yaptık. Bunu da 1000 yaparım arkadaşlar. Pardon.
olacak yana.
200 dedim. Ha yapayım mı? Şimdi. Bekleyin abicim. Bekleyin.
Ben de duyayım şunu.
Ya bekleyin abi. 9 elim yok. Ahtapot muyum ben ya? Bekleyin bir tane abicim ya. 9 elim mi var benim ya? Abi dur. Tamam. Ya bekle abicim bekle.
Emrinizdeyim.
Koy. Ya eğilim artık.
Anlaştık.
Tık ver parayı abicim. Hop hop seni bekliyoruz. Arap abime vermem lazım abicim. Arap abime vermem lazım. Arap abime vermem lazım.
Efsanesi şu.
Cidden mi? Görev efsanesi yükseldi sana.
Ben de video çekeceğim.
Ya neden video çekiyorsun? Zaten videoda Arap abim bir şey diyeyim. Arap abim. Arap abim buradaymış.
Ver canım benim. Tamam ya bekleyin.
Hemen geliyorum.
9 elim yok benim la. 2 döner istiyor. Başka? Başka isteğiniz var mıydı? Lan bekleyin lan. Lan. Ya bir dakika bir dakika bir dakika. Süre var lan. Ne istiyorsun? Kaç? 100. 100 tane altınımız var. Sen oyna. Sen oyna.
The day is over. El día ha terminado.
Başladım.
La journée est
Şimdi dükkanda falan bir şey var mı? Götüremiyoruz abiciğim. Dediğim gibi Instagram'ın.
İlk kola makinenizi aldıktan sonra size bardak döner yedikten sonra sindirime ihtiyacınız var.
Oo bak bunu bekleyebiliriz.
Bu yüzden müşterilerinize kola teklif edin.
Çok iyi olur. Bir dakika arkadaşlar. Hadi bakalım. Bekleyin bekleyin. Michael Jackson abi vereyim. <laughs> Bu da Michael Jackson var kardeşim. Sen de getir. Lan kalk. Ya çocuğa vereyim abi duymuyor. Hakikaten git. Sümüklü çocuk git de. 2 tane ne lan? Herkes 2 tane istiyor. Bekleyin abi duyma hazırlıyorum yani. Anladım ya.
Ne oldu ya?
Ne? Döner. Böyle yapacaksın böyle kalacaksın. Elini basıyorsun alıyor. Bu kardeşim.
Anlaştık.
Hazır. Ben bekleyin lan dedeme vereceğim. Dedeciğim al.
Evet, yaptım.
Lan bu ne lan?
Abi.
Bu kaç ne?
Abi ya ben
Şimdi döner sandviçi yap. Lan senin.
Abi nasıl?
Bir dakika ya. Sana Öğreteceğim. Lan bekleyin lan. Ben çık git istiyorsan ya. Lan. 200 paramız var oldu. Lan çık git.
Hemen geliyorum.
Meyve suyu. Dedeciğim, babaanneciğim dur. Bu hırsızlar öyle. Canım eviz. Koca dede nenesin git. Kendi yemeğinden ye. Meyve suyu ne tamam.
Satıyorum bunları.
Lan dur dur dur. Yine vereceksin ya. Kaç? 244. 51 tane ben bakayım dükkanda ne var mı? Arkadaşlar buradan hangisini seçelim?
Döner ancak ızgarada pişince lezzetli olur. Bu ızgarayla geçici olarak idare edin.
Buna.
Malzemeleri ekmeğe daha hızlı ekleyin. 3 adım yerine 2 adımda.
Oo bak bunu götüreceğim.
Döner ancak ızgara.
Bu bize. Şimdi arkadaşlar bu fakir adamı alacağız. Dur. Buna ne diyeyim? Bunu alacağız. Yani hemen bunu bitirip geliyorum. 3 gün kaldı. Yani bunu yaparak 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 olacak. Galiba 11. günde bitecek. Yani bu gece. Neyse arkadaşlar. Siz bekleyin beni. Arkadaşlar yeni bir şey daha alıyorum.
Döner ancak ızgarada pişince lezzetli olur. Bu ızgarayla geçici olarak idare edin.
Ve bunu bekliyorum.
O bir dolandırıcı dilenci. Bu dilenci sizden alışveriş yapıyor ve ödemeyi unutuyor.
Ve arkadaşlar son.
Ona bir şey yapmayın, sadece hatırlatın.
What? Bir dakika. Bu ben sizin alışveriş yapıyor, ödemeyi unutuyor. Ona hiçbir şey yapmam, sadece hatırlatın. Ve arkadaşlar videomuz bu kadar olsun. Çok iyi oldu. 10. güne kadar durduk. Ve bu hırsızı bekliyoruz.
Bu hırsız para çalıyor, şu anda hapiste ama
10 gün sonra hapisten dönecekmiş. Ve videomuz bu kadar da. Bunu like atmayı unutmayın. Bay bay.